Yaz Hüseyin Bey'e.
Oluyor mu? Ya golunun biri yok
Hadi
Mertcan yazayım mı?
ya.
Yaz yaz.
Golunun biri yok oğlum onun ya. 1000 lira zarar yok.
Mertcan varsa biz balık alamayız tamam.
Yok ya.
Bu.
1.8.
Daha da bir var.
Tamam ver onu da bize.
18 çarpı 350. 60 geldi. 60. 360.
370.
70. 80.
90.
400.
90.
400 dedi.
400 dedi.
410.
10 dedi.
Ver arkadaş abi.
Arkadaşıma 410.
Al. Devam edeceğim burada.
Ahtapot vardı.
400 700.
Ben
Musa'nın 23 galiba bu.
Usta bu yeter bize.
Doğru. 23 çarpı 600. 600.
İstavrit var orada.
Çok iyi. Tamam babam ya.
Tam var burada bir tane daha.
Gel.
O da 22.
O da çarpı 600. Al Hakan.
Koy da şeye koy. Hangi gönül?
Onu daha belki değil. Doğru yazdın değil mi?
Hangisini?
Bir tane yazdık içeride.
18 mi dedi? İlk aldı gitti ya.
Onu yazdık canım. Onu yazdık.
Musa'nın 18.
Evet. Onu yazdık.
Saat nasıl?
İyi.
Geçiyor. Tamam.
Bu böyle 1 kilo 600.
Yaz.
600.
Yaz.
10 geldi, 20 geldi.
50 yaz.
60.
60 geldi.
700 yaz abi.
700 geldi.
710.
710 geldi. 750 20 geldi.
30.
30 dedi. 730. Aynı yerde. Şu barbun 600 mü? 40 lira bunda.
300 lira barbun.
İstiyor musun?
Ne yapıyorsun?
600.
Var mı 600?
600.
Şaka yapma öyle ya.
600.
Kaçtan yüksek insan? Var mı 600? Yok.
250 şer. Kaça kilo?
İkişer kilo arasında.
İkişer kilo.
200'er. 200, 200, 200, 200.
Daha ne yapalım?
4 tane de lider kağıdı 200.
Kilo var.
Birer buçuk kilo.
Birer buçuk kilo lider kağıt. 200 dedi onlara. Hepsi 200. Hepsi 200.
Otomatiğe bağlı gene tam gaz gidiyor.
Oradan seç beğen al 200. O barbun hariç.
Bir dakika. Acele etme.
600
Bir kilo 600, bir kilo.
Siz 200 mü?
Hangisi? Kefal mi?
O barbun da 1000 lira.
Evet, onu alayım.
Ya arkadaş senin başka işin yok mu benden başka?
Heyecan olsun.
Var mı bunlardan isteyen?
600 demedim mi?
Yok.
Mustafa var mı değerli?
Ne lira bunlar gramajı?
12, 12, 14.
Ya 4 var mı ya?
O öyle denk geldi.
Tamam.
Seç beğen al 250.
İki tane yaz. Yaz bir tane bana. 250.
He? İki tane var.
Aynı yer olur mu hanımefendi?
Sen alacak mısın?
Aynı yer koyayım.
Olur
Bir tane Ahmet'e yazdım.
250. Bilmiyorum.
Yazdım abi.
İki tane peki. Ver abi. Ver abi. Beyefendi ver abi.
O tarafa ya. Zaten dönüştürüyor.
Kefali mi?
Kefal 200 lira. Zaten
Baksana.
Kefal de alalım. Öteki
Kefal istiyorsun beyefendi. Tamam. Hüseyin 200 lira kefal.
De var.
O isim yazıldı.
Bu kaçtı? 200.
Yazıldı isim yazıldı.
Bu 200 müydü başka?
250.
Geleceğim dedi ama gelmedi.
Evet.
O 250 kefalde istediniz.
450 lira
450 lira vereceksin.
Allah Allah.
Sonuna yanaşır ya.
Evet 450.
Verdim abi.
Var mı kefal ilak isteyen yok.
Mertcan bir kebap vereyim sana.
Olur. Eşantiyon mu?
Mercanlara geldi şey.
Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de kilogram aynı mı?
50 lira daha
13 14. Evet hepsi aynı.
Seç beğen al 400.
Ama
Daha ne yapalım? Yarım kilo et parası.
Ömer bekle ya.
Yarım kilo et parası.
Duymuyor ki.
20 lira mı? 20. 40.
Yok mu?
50.
Yok mu?
4, 5, 6, 7. Evet 12 13. Artı 1.
3 tane 500, 500, 500.
Yaz onları bana baba. Yapalım bir
O mercanları yıkadın mı? 6 kilo. Ayırdı ya adam.
Var mı bunlar 500'den fazla? 500'e verdik.
Onlar Yaz Murat'a baba.
Murat sana yazıyorum.
Yaz altına da bunları baba.
Yapıştır alt, 500 geldi. Hepsine.
520.
Evet.
550 yaz abi. 80. 600 yaz abi.
600 geldi.
Gel.
Var mı?
620.
620 geldi.
650 yaz abi.
650 geldi. 650 yaz Murat.
Bütün hepsi Murat'a gitti bunlar.
Ya tanımadım ben seni, hoş geldin. Maşallah genç. Nedir bunun sırrı?
4-5.
Hadi ben yaklaşayım.
Birer kilo onlar.
Ver abi birer kilo.
Evet 500.
Yaz
abi. 500 burada. 520 geldi. 550 geldi. 550, 500, 600 dedi.
620.
620 dedi. 620 aynı yerde.
Özlem bunların gramajları ne abi?
Birer kilo artı bir. Diğerleri. Bir tane 1 kilo var, diğerleri iki tane artı bir var.
400. 400.
Yaz.
Var mı 400?
Herkes alsın diye. Herkes bayramlık balık alsın diye.
O iriler satılıyor, küçükler satılmıyor.
Üç tane 400 var abi.
Ağzımızdan çıktı hepsi 400.
2, 4 tane daha toplam 7 oldu. 3 tane verdik 400.
Mercan bitti.
Ne kadar verdin?
400 verdim. 400.
İri gidiyor. Küçüğü kimse yemiyor.
Şöyle 400.
Ondan başka da balık yok.
Hangisi 400?
Sondan ikinci. Şunu da buraya ver.
Yesin vatandaş diye bu para. Yarım kilo et parası.
Yarın yok. Bugün ne aldınız aldınız? Bugün Ramazan'ın
Benim burada.
Daha son günü, yarın son günü.
Ramazan'ın son
Abi bekleyeceğim o
Değil mi? Yarın son günü.
Var mı Sercan'ın isteyen?
Yarın son diyen var mı?
Abi şimdi oraya ben
Yarın da yine. Bekle bir dakika. Bir dakika.
Sen oraya takip
Onlara döneceğiz bir daha o zaman bakalım.
Her günü yazdım.
400.
Ya bu paralar mercan yenir mi ya?
Bekle.
Evet Davut Bey. Bir tava yapacağım bunlar tava nefis.
Balıkçı oruç tutamadı. Sesini veriyor.
Tamam mısın?
Var mı 400? Yok.
Yok abi zorlama. Yok.
Çupra 600 gram.
Onlara da yaz baba bana.
Yarın
İki tane
Murat bilir.
Yazdım.
Tamam benim yavrum. Ya Metin abi. Ya erken gel sohbet edelim veyahut da geç kal gene sohbet edelim.
Ver abi.
Sohbet edelim çay içelim. Evet 500.
Yaz.
500 geldi.
Yaz. Yaz.
520.
Yaz.
550. 570. 600 dedi beyefendi. 600. 600. 600'e verdik.
Kargozun güzelliğine bak. Lale gibi lale.
12.
1.2.
600.
600. 620 geldi. 650 geldi. 670 geldi. 700 dedi beyefendi. 750. 750 dedi. 770 dedi. Var mı 800? Var mı?
Zorlama.
770'e verdik.
1 kilo artı.
300.
Yaz.
300 burada.
Yaz abi.
320 geldi. 400 dedi beyefendi.
450.
450 dedi. 450'ye verdik. Ergün.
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 16.
Bu da 300.
Sargoz, mercan. 300 yazdık beyefendi.
Bunları da versen.
He?
Eksi bir, eksi bir.
Evet bu 500. Fangiri 500.
Yaz.
520 geldi.
550 yaz.
550 geldi. 600 dedi beyefendi. 600'e verdik.
Bu fangiri 400. Yanıyor.
Yaz. Yaz.
400 geldi.
Bu da olduğu gibi 400.
Dayıcım. Neydi abi?
Nevzat, Nevzat.
Biliyor musun?
Ellettir onları da oraya.
Yeni mi çıktı dedi.
800 600. Var mı buna 400?
Bu önündeki kaya levrek değil mi abi? Kaya levrek değil mi?
Bir dakika Mertcan. Bir dakika ne dedin sen onu?
08 06.
Evet 400'lü.
O duruyor.
Harbi Mert işte yapan geri kaldı ya.
06.
06.
600 gram. 600 gram.
600 gram mı?
Evet.
Olduğu gibi 500.
Oynuyorlar evet.
Var mı 500?
Çupra 500.
Ver bana ver alayım.
Yapmaz mı 500 ya?
Yapar yapar.
Az söylüyorsun ondan. Yapar abi. Az söylüyorsun ondan.
Neden oluyor?
Pahalı olunca olabilir.
Bir tabak daha var oradan o ne?
800 gram.
300.
Yeni geldi denizden oynuyor.
200 bu İkisini alın 600.
300.
E daha ne yapalım? Bırak.
300 yok. 400 300 duruyor.
Şunların güzelliğine bak.
İki barbun bir dil.
900 gram.
1000 liradan başlayalım.
Yaz.
1000 1000 1000 vardır.
Artı bir.
Bu böyle olduğu gibi 300.
Mercan 300.
Bu da 300.
Artı.
O da 150.
10 lira geldi. Yarım kilo.
500.
Yaz.
Mercan.
Aman yarabbim, olduğu gibi 500.
Yaz.
800 gram 500 geldi. 520 geldi.
550 yaz.
550 geldi. 550 Murat Beyaz.
Ya Rabbim sen bilirsin. Evet abi kırmızı.
Sarı kanat istavrit.
13, 13, 14.
250 tanesi.
Var mı?
Eski yana.
Bir tane al bir tane de bak. Mustafa abi istiyor.
Mustafa abi.
Bir tane ablaya.
Sen bunu istiyor musun?
Ne diyor bu sen Celil Bey?
Var istavrit 250 geldi.
O yazılıyor galiba sonuncu abi.
Ben yazdım.
Al abi.
Hüseyin yazdım ben onu. 1 kilo.
400.
Yaz.
Kim? Murat Bey.
800 gram.
300.
Yaz.
Bekle yana.
Aynen.
300.
İyi bayramlar.
İkisi 500.
250 abi o.
Sağdan altında geçsinler.
İkisi 500.
300, 200.
Nerede geldi arkamdan?
250 altı.
Her şeyin bir saati vardı.
Bekle.
İkisi 500'ü verdik mi?
Hadi bul ben de karabayı. Nevzat Bey ben size yazdım.
Evet, dinlere mi geldik?
Barbun 1 kilo.
Görelim mi abi elini boyunu? Orası öyle 1200. 1250, 1300. 1350, 1400.
Yaz.
1450, 1500.
Kim yazdırıyor? Kim yazdırıyor?
1500 duruyor.
Ben 1400 de dedim abi. Kim dedi 1500? 1400 dedim.
Ya ben dedim.
E tam niye yükseltiyor kendini?
Kendi.
Allah Allah. Abi 1400 yaz Bahadır'a.
1500 dedi abi.
Al şunun elini boyunu.
600 gram.
1400 geldi.
Geldi abi.
Baba.
Kafana göre yükseltmiyor abi.
Hepsine 2000 var mı?
He, olabilir abi.
Hepsine 2000 var mı?
1400 tek tabağa yaz abi.
1400 lira oraya.
600 lira
Orası da 700.
Bak 600 şimdi 700 lira.
Yaz bunu da.
Fatih abi yazalım.
Fatih abi rakı içtin herhalde ha?
1 kilo.
Evet. 2, 4, 5 balık herhalde. 1 kilo. Abi zamanı gelince tutacağız orada böyle.
Öyle mi peki?
5, 6 balık 1 kilo.
800.
Var mı? Yok.
08.
800.
Yaz.
Vardır.
800.
Ezer abi.
Yok mu Allah? 800 alalım mı?
Aynı gram mı?
Nihayet. Nihayet. Nihayet bana yaz.
Nihayet. Hayır oldu. Kimi? Nihayet. Evet, güzel bir ekstra.
400.
Yaz.
400, 400, 420 geldi. 450 geldi. 470 dedi. 500 dedi. 520 dedi. 520 verdik.
1,5 kilo.
Son Soner Bey.
Ömer abi.
Karides alayım.
600.
Karides alayım.
600'den fazla var mı? 620 geldi. 650 geldi. 700 dedi.
Karides.
700 Murat Bey.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim abi.
300.
300.
Erken gel de kutlayalım.
Kayaya ver erken 300.
Olsun dursun ama hiç bekle. Bakışırız.
Onu ana buna dışarı diyor vereceğim.
Teşekkür ederim. Geldim.
Gır İsmail var. Kim
Abi gırla onları birleştirdi.
800.
Ya. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Yapıyor öyle. Ne yapayım abi? Anlamıyorum ne yapayım. Ben sana uğraşıyorum burada.
Hepsi 300.
O da dahil.
Bu da dahil 300. Hepsi.
Yapalım, daha ne yapalım?
Yaz bunu.
Duymuyorum. Kafası bir takılıyor.
Git sen ver onun parasını, ahtapotun parasını.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk balık 500. 500, 500, 500, 500, 500.
Kilosunu söyledi mi?
Şöyle kilosunu arkadaş.
Bedava.
2, 4, 6, 7.
600.
Alır mı?
Bu da bir kilo abi.
Evet.
Bu da 500.
Yaz o baştakini yaz abi.
600 Davut Bey yaz. Aç abi.
1 kilo.
1 kilo.
1200.
Bizim ahtapot kaç para abi?
18. 18 çarpı 350 ne yapıyor mu?
Tamam abi, al şunu.
Tamam.
Kaç bırakırsın beni? Bana 500 lira bedava.
Her gün
Var mı?
Yok be ya.
Açmıyorlar.
Eyvallah. Nasıl geleyim ben? Var mı onlardan sonra?
Var mı bundan sonra? Yok.
Şu efendim. 300 lira. 300 lira beyefendi. Sargoz efendim. Menemen var, sargoz var, karışık. Bu da 300, bu da 300.
Birader parayı alsan oradan. Özer bir bak abi 1800 çarpı 350.
Şunlar satıldı mı?
Peki.
1.800 vardı bir tane. Başta verildi ama Ömer nereye koydu?
Kapının yanında, kapının yanında.
Ablaya baksana ablaya. Çeneyi bırak. Arap.
Arkadaşlar var mı bunlardan sonra?
1400.
400, 300.
Ömer.
Bir dakika. 300,
3,5 mu?
Evet.
630.
Şey de var abi, bir de var abi.
Allah razı olsun abi. Ne yapayım?
Sağ olasın.
Özbek'e geldim, şimdi çıkıyorum Özbek'ten.
Bir dakika hocam. Ömer Bey.
Bekle geleceğim abi.
Ömer Bey, hangi mercan kefal yanındaki?
600, 600.
Bir dakika
Ben de 300 biliyorum da. 300 lira abi.
O bir de mi? O da peşin, peşine döndürdük.
Evet abi.
1230 alıyorsun buradan. Turgut hangisi?
300 mercan bak şu kefal yanındaki.
Abi Musa. Musa. Değil mi? Doğru değil mi? Mercanlar.
Tamam abi, tamam. 1200.
Bunlar 400 300'lü.
1200 tamam değil mi? Tamam abi.
Şu 400 yanındaki 300.
Senin başka yok mu?
Efendim?
İki kalem başka yok mu?
Alo. Merhaba abicim.
Mercan 17.
Celil.
400, 400, 300, 300.
Öf.
Şu güzel hangi?
Mercan istersen, Bahadır istersen.
Şu da var bu. Kaç lira?
Sen Mercan var mı bari? Bir dakika Celil var mı orada?
700.
Var mı orada?
650.
Azsa hiç çağırmamıza gerek var mı?
Hayır hayır hayır.
650.
Tamam.
Oo. Oh. Bahadır'ı çağırın çabuk. Bahadır'ı çağırın. Hakan.
Pazar yerine gel, orada konuşacağız. Tamam mı?
Bahadır'ı kızdırdım bu yüzden.
O da hep kızmamak durur.
Kaçıyorduk ama levrekleri görünce geri döndük.
Koy hocam yok yok bunlar koy.
Abi o eksi bir, bu da yanında işaretliyor.
Ne oldu şimdi?
Eksi bir, 12.
Efendim abi?
Allah parakatı var mı geliyor?
He.
Barbunlar da 600 gram abi.
Tamam.
Yeme ağlarına, yeme ağlarına.
Var mı onlardan soran?
2 kilo var mı isteyen?
Bir iskele pazar yerindeyim ben.
1500.
Hadi abi.
Olduğu gibi. Olduğu gibi 1500. Davut Bey.
Yok. 1,5 kilo.
Bu iki tane.
Kaç?
1,5.
Olduğu gibi 1000 lira.
Yazın abi.
Davut Bey'den 1100 geldi.
200 de abi, farklı canın sağ olsun. Ertuğrul al onları abi. Bırak tamam bırak.
1 kilo, 1 kilo.
400 lira.
Kaç para?
Biz alalım.
450 geldi. 500 dedi beyefendi.
550.
550 dedi. 600 dedi. 600, 600, 600'e verdik.
Gerek yok.
Adama yükseldik.
Buyurun bey.
Hayır.
Afiyet olsun efendim.
Bunlar da 500.
600 gram 500. Güzel.
Yaz Soner abi yaz.
Yaz Soner abi, yaz.
Çok baktı.
Onun niyeti var.
Çok baktı.
Ne vereceğiz kime?
Soner Bey de. Bunlardan var mı soran? Yok.
Oğlum Bahadır Hasan şunu verelim. 1 kilo 600.
Var mı? Bu da 1 kilo değil mi? Bu da 600.
Şimdi kadar da Özlem.
Bu da yarım kilo.
Sonradan çıkardın onu, bu kadar almasın bana.
Orası da 400.
Ama yeni geldi.
Şimdi geldi.
Orası da 400. Devam et. Bu 1 kilo mu?
900 gram.
1000 lira. 1000 lira. 1000 lira.
Yaz abi.
Gördün mü? Ya gördüm. Ne yapayım?
1 kilo 500.
Tekir.
1 kilo 500. 1 kilo 500. 1 kilo 400 gram 600. Bu ne kadar Özlem?
1,5. 1,5.
Hepsi 500.
Alalım biz.
Alıyorum ben.
Var mı başka? 500'den fazla? Yok.
Bizde bu kadar.
Bence gidelim artık.
Eyvallah.
Bunu da getirecektim sana da son dakika şaşırdım. Yemek yoldu yapacağım.
Balığı olduğunu bir şey yapsana.
Şey,
Tamam.
İyi sen ne yapıyorsun abi?
Özden abi bunlar canlı.
Abi söyle lan 4 lira.
400 lira.
4 lira.
Hangi nasıl
4 lira. Seç beğen al.
Turgut abi ne kadar bu?
Ha, o 600, 600, 4 erkiler 200.
Tekiler ne kadar?
500, 500, 600.
Tamam.
Şunu 500 lira alayım.
1 kilo 400 lira abi. Bir tane 600 lira koyuyor.
Bizdeki var.
Diller ne kadar abi?
500 mü dedi?
Şimdi Rabi Bey.
Değil mi?
400 lira. Ömer Bey yaz.
Kardeşim bakayım da dur. Alayım alayım.
Hüseyin, Hüseyin, diller beşer yüz abi. Hepsi beşer yüz. Reha Bey hepsi beşer yüz. Nevzat Bey tamam mısınız?
Tamam baba.
Böyle şunu açar bak.
Senin
550.
Eşi var değil mi?
Şey var.
Bunu da yaz abi.
Hesap tamam mı? Kartı vereyim hemen.
Tamam geldi geldi makine geldi. Bak şimdi 550 oradan çekiyorsun 450 sen başka bir şey almıyorsun.
Yok. Şey mi?
550 abi.
500, 550 orası, 250 burası çekeceğim.
Karadeniz.
Kartmış Nazmi Bey. Çektireyim diyor.
Ya tamam ben isim yazdım. İsim yazdım. İsim yazdım.
Ne kadar kardeş abi?
600.
Reha Bey mi?
Usta sen işlemeyin.
500'dü o.
Yok ya.
Teşekkür ettim.
Tanıdı mı lan?
Bereketli olsun baba.
Sağ olun
Soner Bey.
Sağ olasın.
Soner Bey tamam hallederiz.
Osman Bey konukçu.
Soner Bey kaç kalem oldu senin?
E tanıdık artık.
Sen uyumadın, uyarmadın mı ya 1000 lira kaçacak
Tanıyorum zaten, tanıyorum da.
<laughs>
Davet ettim, tanıyorum. Balıkçı oldu mu? Yani.
Hayır.
Balıkçı oldu mu? Ha.
Soner Bey kaç?